Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Plantronics'in BackBeat beş yüz isimli Bluetooth kulaklığını inceliyoruz. Geçtiğimiz zamanlarda Plantronics'in BackBeat Pro iki Special Edition kulaklığını incelemiştik. Bu fiyat bazında oldukça üst düzey bir kulaklıktı. Şimdi beş yüz lira seviyesinde bir Bluetooth kulaklık olan BackBeat beş yüzü inceleyeceğiz arkadaşlar. Kerem bir süredir kullanıyor. Ne diyorsun Kerem?
Abi aslında bir incelemeden ziyade uzun kullanım testi de olacak.
Aynen.
Çünkü Nevşehir'e gitmeden, Nevşehir vlogunu izlemişsinizdir. Ondan önce kullanmaya başlamıştım. Bir ay bitti ve hani her gün ofiste, dışarıda ki ben Pendik'ten dördüncü Levent'e işe giden, dördüncü Levent'ten de Pendik'e işe dönen bir insan olarak ee, evet, her gün seferi olduğum için metro, işte metrobüs, metro yolculuklarında devamlı kullanıyorum.
Tek başına kavimler göçü yapıyorsun. <laughs>
O yüzden hakikaten bir incelemeden ziyade uzun kullanım testi de olacak. İstersen ilk olarak tasarımıyla başlayalım.
Hı hı.
üç tane farklı renk seçeneği var BackBeat beş yüzün.
Evet.
Bir tanesi genel malzeme görünümünün beyaz, iç taraflarının ve şu yanların turuncu olduğu model. Bir tane yeşille gri'nin karışımı olduğu model var. Gri olarak geçiyor.
Bir de siyah.
Bir tane de siyah tonlarının ağırlıklı olduğu model var. Üç farklı renk seçeneğiyle geliyor. Şimdi tasarım tarafında benim kullanırken en çok dikkat ettiğim nokta, geçtiğimiz günlerde Sony'nin bir mesela fiyat olarak da iki katı neredeyse fiyatı olan bir kulaklığını incelemiştik ve onun ciddi anlamda terlettiğini söylemiştik. Bu modelde artık yaz aylarına da girdik. Çok sıcaklarda da kullanıyorum. Kesinlikle terletme gibi bir durum yok ve çok ufak bir model.
Hı hı.
Yani böyle kulak üstü dediğimiz, tam saran değil, kulağınızın üzerinde duran ve çok hafif olması dolayısıyla da böyle çok rahatsız etmeyen, çok kendini hissettirmeyen bir model.
Rahatsız etmiyor.
Şu kulaklık pedlerinin hem terletmiyor olması hem de çok rahat ettiriyor olması sizi önemli. Başınızı destekleyen şurada da bir sünger, sünger alan var.
Sünger alan var taş tarafında.
Onun dışında zaten oldukça hani kompakt ve hafif bir model. Şu taraflar metal, tabii ki şu açılıp kapama mekanizması daha güçlendirilmiş olsun, bir kazaya kurban gitmesin diye.
Hı hı.
Ama onun dışındaki genel malzeme yapısı böyle yumuşak bir plastik kullanılmış.
Plastik. Şimdi tasarım noktasında dikkatimi çeken o ilk detay güneş ışığına maruz kalan tarafların biraz sararması.
Biraz sarardı, evet. O yüzden beyaz model çok iyi bir tercih olmayabilir.
Evet, biraz sararmış. Şimdi tasarımda şu P L T yani Plantronics'in kısaltması da güzel bir detay olarak dikkat çekiyor.
Baskıyla yapılmış, evet.
Ve bayağı yumuşak bir yapı var. Esnek ayrıca. Hani, e, istediğiniz gibi genişletebiliyorsunuz.
Evet.
Ayrıca touch ayarının kulaklık tarafından yapılıyor olması da güzel. Burayı sabit tutmuşlar. Bu da güzel noktalardan bir tanesi.
Aynen, zaten çok kolay ayarlıyorsunuz ve hemen dinlemeye başlıyorsunuz.
Kontrol butonları direkt kulaklığın sağ ve sol taraflarına yerleştirilmiş. İşte güç tuşu, müzik kontrolcüsü, micro U S B portu, kulaklık jackı gibi ayarlar, ses açma, ses kontrolleri bayağı güzel yerleştirilmiş durumda ve hani kullanıma oldukça müsait.
Orada ses açma kapama. Aynen.
Çünkü Sony'nin M D R bin X'inde bahsetmiştim. Dokunmatik alan yapmışlar ama hani o
O çok daha inovatifti ama işte günlük hayatta çok iyi çalışmıyordu.
alışana kadar çok, e, rahat edecek bir şey değil. Kulaklık, e, pad taraflarının, kulaklık kafalarının dönüyor oluşu hani kullanmadığı zaman şunu yapmanı sağlıyor. En azından boynunda çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorsun şunun yerine.
Ben zaten hep boynumda geziyorum. Yani dinlemediğim zaman indiriyorum, öyle kalıyor.
Ha, şu şekilde, aynen bu şekilde aldığınız zaman rahatsız etmez. Hani şuna göre biraz sıkıştırma e, yapmaktan ziyade daha rahat bir kullanım sunuyor. Yani tasarım olarak fiyat dengesine bakıldığı zaman ideal bir dizayna sahip olduğunu söylemek mümkün.
Aynen. Bu arada şurada görebileceğiniz üzerinde bir de mikrofon var. Telefon görüşmelerinizi yapabilmek adına. Ben bu kulaklığı kullanıyorken çok fazla telefon görüşmesi yaptım. Hiç hani sesle alakalı olumsuz bir geri dönüş almadım. Gayet iyi bir şekilde sesleri, e, alabildi. Tabii bir de kulaklık söz konusu olduğu zaman hem dışarıya giden ses hem de kulaklığı kullanırken sizin dışarıdan aldığınız sesin ne derecede olduğu çok önemli. Ben çok buna çok dikkat ediyorum çünkü mesela metroda yüksek sesle müzik dinlerken yanımda oturan insanların rahatsız olmasını istemiyorum.
Hı hı.
Bu kulaklık en son ses müzik dinliyorken bile karşı tarafı rahatsız edecek şekilde bir ses sızması yapmıyor. Aynı şekilde kulaklığı tabii ki bir aktif, e, gürültü engelleyici olmadığı için müzik çalmıyorken bir şeyler duyuyorsunuz.
Hı hı.
Ama müzik çalarken herhangi bir dış ses ortamı, bir dış ses size ulaşmıyor. Onu da belirteyim.
Bu arada sesli asistan destekleri de önemli noktalardan bir tanesi. Siri, Google Now ve Cortana ile entegre çalışabiliyor. Üzerindeki mikrofonla birlikte.
Evet, ama işte Türkiye'de çok kullanılmadığı için.
Evet, çok kullanılmadığı için ama en azından olan seçeneklerden bir tanesi. Pil tarafına istiyorsan yavaş yavaş bu şekilde teknik özelliklere girmek gerekiyor.
Evet, o çok beğendiğim özelliklerden biri.
Öncelikle kırk milimetrelik sürücüye sahip olduğunu söyleyelim. Plantronics'in resmi sayfasında veya kutu üzerinde frekans aralığı yazmıyor. Burada ses deneyimi tamamen senin anlatacağın şeylerle geçerli olacak. Ancak kırk milimetrelik sürücülerle birlikte bas ve, e, ses temizliği anlamında zaten yeterli performansı sunacağını düşünüyorum.
Çok denge bir kulaklık o konuda.
Bunun dışında kulaklık üstünden ses ve, e, yönetim kontrol butonları mevcut. Aynı anda birden fazla cihaza bağlanıyor. İki cihaza bağlanıyor. Mesela bilgisayara ve telefona.
Evet, benim şu an mesela hem Mac'ime bağlı hem telefonuma bağlı. İstediğimi kontrol edebiliyorum o şekilde.
Ee, bunun dışında üç buçuk milimetre jack girişiyle kablolu olarak kullanabiliyorsunuz ve, e, bataryası bitmiş olsa dahi kabloyla kullanmaya devam edebiliyorsunuz.
Evet. Ya o çok önemli bir artı çünkü zaten konuşacağız. Gerçekten pil ömrü konusunda kullanıcısını çok tatmin eden bir ürün olmuş ama yani oluyor, şarj etmeyi unutuyorsun, bir şey oluyor. Yolda git giderken zaten sesli uyarı sistemi var İngilizce de olsa.
Hı hı.
Batarya işte high, medium ve e, low diye sana kulağına söylüyor.
Evet.
İşte battery low dedi, şarj edecek bir şeyin de yok, power bank'in falan da yok.
Kabloyu tak, devam et.
Hemen kabloyu tak, devam et. Hani yolculuğun keyfi bozulmasın. O esnekliğin sunuluyor olması güzel. Batarya performansı tarafında Platronics on sekiz saate kadar bir çalma süresi vaat ediyor ki ben bunu birebir gördüm. Doğru bir söz. Çünkü haftada bir falan şarj ediyorum. Yani günde işte iki üç saat dinliyor olsam aralıksız Bir haftada üç aşağı beş yukarı çıkartıyor. E, hakikaten pil ömrü konusunda haftada bir şarj edip devam edeceğiniz bir ürün olmuş. Çok uzun bir pil süresi var.
Yani benim şahsi kulaklığım olan e, Backbeat Pro iki Special Edition'da aşağı yukarı benzer performans veriyor. Yani ben de haftada bir şarj ediyorum.
Hı hı.
Ya beni uyarmasa ben şarjının bitip bitmediğini hiç anlayacak durumda değilim gerçekten.
Evet, ben de low'u duyduğum zaman şarj ediyorum bir tek.
Bunun dışında da Deep Sleep modu, yani derin uyku modundaysa altı aya kadar pili tüketmeden bekletebiliyor. Yani müthiş bir pil yönetimi optimize edilmiş kulaklığın içinde.
Ya ama şunu söyleyeyim, ar-, yani keşke olsaydı dediğim özelliklerden biri benim kullandığım bir önceki kablosuz kulaklıkta vardı. Ben bazen açık unutuyorum, kapatmıyorum ama müzik dinlenmiyor, hiçbir ses gitmiyor cihaza. Onu algılayıp belli bir süre aktivite olmadıktan sonra otomatik kapatmasını isterdim kendini.
Evet.
Derin bir uykuya alıyor kendini. Tamam, bu bir güç tasarrufu sağlıyor ama açık unuttuğunuzda saatler sonra bir bakıyorsunuz pil bitmiş.
Pilini tüketmiş oluyor.
O yüzden keşke bir otomatik kapatma modu olsaydı, tamamen kapatma modu olsaydı.
Aynen. Burada e, muhtemelen anahtarlı aç kapa butonu yüzünden bunu yapamamışlar ama Deep Sleep modunda şöyle bir şeyden bahsediyor Plantronics'in hem kutuda hem resmi site üzerinde. Eşleştiği cihazla arasındaki bağlantı düştüğünde o uyku moduna sokuyormuş kendisini.
Evet, deep sleep yani derin uyku modunu alıyor.
Hı hı.
Şimdi istersen biraz ses performansından bahsedelim.
Evet.
Şimdi benim deneyimlediğim birinci dikkat çeken nokta, bu kulaklığı hangi cihazla kullandığınız çok değişiyor. Mac'te aldığım ses seviyesi ve, e, yüksekliği özellikle biraz daha iyiyken akıllı telefonlarda biraz daha düşüyor. E, bunun tam olarak sebebini bilmiyorum ama Mac'te dinlerken daha iyi bir ses performansı var. Telefonla dinlerken ya keşke sesi biraz daha açabiliyor olsam diyorum.
Evet.
Çünkü ben normal hayatımda gerçekten çok yüksek sesle müzik dinlemeyi seven biriyim. Bas ve tiz konusunda çok dengeli. Piyasada bazı kulaklıklar var. Ekstra bas etiketine sahip, böyle gümbür gümbür hani bas veriyor ve bas odaklı.
Bozabiliyor ama işte.
Evet, bu cihazda o tarzda böyle öf be ne bas varmış dedirtmiyor ama bir şarkının doğal baslarını da size aynen olduğu gibi sunuyor. O anlamda hani bas ve tiz çok dengeli bir kulaklık.
Hı hı.
Ses kalitesi de bir kablosuz kulaklığa göre bence çok tatmin edici.
Şimdi yavaş yavaş toparlayalım istiyorsan, incelemenin sonuna gelirken fiyattan da bahsetmek gerekiyor. dört yüz ile beş yüz lira bandı arasında bu, e, bulunabiliyor.
Satıcıya göre değişiyor.
İşte resmi pazarlarda ya da resmi marketler, işte D N R gibi yerlerde dört yüz altmış T L civarında bulunabiliyor. Hem Bluetooth özelliği hem uzun pil süresi, fiyat performans dengesi tarafındaki iyi ses kalitesi ve ses deneyimi, aynı anda iki cihaza bağlanabiliyor olması bence çok çok önemli. Çünkü oradan kes, oraya bağla falan filan yapmadan hangi cihazdan aktif olarak ses aktarımı başlıyorsa otomatik olarak oradan işlemini sürdürebiliyor.
Kablolu da kullanabiliyor olman ihtiyacın olduğunda vesaire. Evet.
Hepsini bir araya topladığın zaman gayet iyi bir fiyat performans dengesi mevcut.
Ama işte dediğin gibi beyaz renkteki tasarım noktasında o rengin solması.
Renk atmış ya, bak şu yanlardan falan biraz atmış.
Ee, ben bunun aynısını şeyde de yaşadım.
Siyah, siyahını almak daha mantıklı bunun.
Evet, ben bunun aynısını şeyde de yaşadım. Gear S iki'de kordonları bembeyazdı.
Hı hı.
Güneşe çıkıp güneş yedikçe birebir aynı renge döndü.
Baksana sararmış ya.
Bu muhtemelen hem bu rengin hem de bu renkte kullanılan malzemeyle alakalı bir durum. Çünkü Gear S ikinin kordonunda da birebir bu renk var artık.
Evet.
O konuda çok yapacak bir şey yok. Koyu renkleri tercih etmek daha iyi olacaktır.
Evet, ben de genel olarak şunu söyleyeyim. Şimdi çevreme baktığım zaman hani dedim ya her gün metro metrobüs.
Hı hı.
Çok fazla kablosuz kulaklık kullanan insan yok. Hala fiyatlardan dolayı çok yaygınlaşmış değil ama uzun süre kablosuz kulaklık kullandıktan sonra şunu fark ediyorsunuz ki bu gerçekten çok rahatlık. Yani bir yerden kablonun dolaşmaması, telefonla kulaklık arasında o işte kablo özgürlüğünün kısıtlanması vesaire.
Çok. Tabii.
Kablosuz kulaklık kullandığınız zaman gerçekten rahat ediyorsunuz ve eskiye nazaran kablosuz kulaklıkların ses performansı ciddi anlamda iyileşti. Şu anda zaten incelediğimiz ürün de onlardan bir tanesi. Özellikle İstanbul'da yaşayan da insanların birçoğu gününü yollarda geçiriyor ve müzik dinlemek hani bizim için gerçekten önemli.
Evet.
Eğer siz de günde, gün içinde ofiste ve işte yolda ciddi anlamda müzik dinliyorsanız birazcık paraya kıyıp hani bir kere iyi bir şey alıp kablosuz bir kulaklık alıp ondan sonra hayatınıza devam etmek bence iyi bir yatırım oluyor.
Bence de.
Ee, o anlamda evet, bir kulaklık için dört yüz elli beş yüz lira bazı insanlar için pahalı kaçabilir ama verdiğiniz paranın karşılığını alıyorsunuz.
Evet, ben de aynısını düşünüyorum.
Ee, bu ürün öyle bir ürün. O nedenle eğer sizin de bir artık ben kablosuz kulaklığa geçeyim, iyi bir şey alayım, e, gibi bir kafanız varsa bu ürünü tercih edebilirsiniz.
Ya tabii buradaki en önemli noktalardan bir tanesi de batarya ömrü.
Evet, on sekiz saati veriyor yani hiç kağıt üstünde kalmıyor.
Muazzam bir batarya ömrü veriyor. Daha önceki nesil, e, Bluetooth kulaklıklar muhtemelen böyle günü zor tamamlarken şimdi on sekiz saat, e, aralıksız.
İşte bir haftada bir şarj ediyorum.
Aynen.
Günde iki üç saat dinliyorum yani.
Bu da çok önemli noktalardan bir tanesi. E, evet arkadaşlar, bu videomuzda Plantronics'in BackBeat beş yüz Bluetooth kulaklığını inceledik. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.